Oh çok şükür. İnsanın evi gibi var mı? Perişan olduk hastane köşelerinde.
İşte babacığım geldik, geçmiş olsun.
Çok şükür Allah bize bugünleri de gösterdi. <laughs>
Çok şükür eniştem. Tekerlekli mekerlekli. Asım aslanım yan yana koy onları şöyle hizala. Bir sakatlık çıkmasın.
Güzel konuş iblis, ne oluyorsun öyle sabahtan beri sakat makat tekerlekli?
Yanlış anladın enişte. Hani kaza demek istedim, kaza.
Sakat makat deyip durma sen de abi. Alınıyor işte adam. Aa.
Hizalı koy şunu ha. Hadi kız çok konuşma, kapıyı aç, yatağı hazırla.
İyi iyi. Heh.
Ne sakatı canım? Hiçbir sakat görmedik. Taş gibi maşallah. Taş.
Vurma öyle sırtıma iblis, kırarım boynuzunu.
Yavaş ol aslanım sen de. Ne o? Ciğerleri ağzına geldi adamcağızın. Hadi Asım alın şunu. Yavaş.
Hadi bismillah.
Bismillah babacığım.
Aa, yavaş. Önünüze baksanıza, kum mu taşıyorsunuz?
Geriye yatırın biraz enişte, geriye.
Tamam, dikkat edin azıcık ha. Dikkat. Hadi aman kayıyor. Dikkat et lan.
Biz ne yapıyoruz be? Yavaş, yavaş!
Tut Asım lan. Enişte.
Oh çok şükür.
Bir babanıza sahip çıkamadınız, yazıklar olsun size.
Tüh vallahi. Ne dese haklı. Az kalsın paramparça ediyorduk adamcağızı.
Geçmiş olsun Halil Efendi, geldin mi?
Geldik geldik, sağ ol.
Dükkandaydım. Sizi geçerken gördüm. Nasıl durum şimdi?
Gördüğün gibi Yusuf.
Hep böyle mi gezeceksin?
Yok canım, böyle olur mu? Ağzından yel alsın. 2 haftaya kadar tamam dedi doktor.
Yusuf, buraya moral bozmaya mı geldin aslanım? Hadi işine.
Terbiyeli konuş. Canımı sıkma aslanım. Hastanın yanında şimdi.
Aa, sıkarsam ne olur be ha?
Yavaş! Kıracağım şimdi ikinizi de boynuzunu ha!
Hadi aslanım, hasta adam böyle bekletilmez sokak ortasında.
Ha, yürü!
Yürü.
Sen şu babacığıma dua et. Oh.
Yavaş. Kaldır kaldır.
Yavaş.
Yavaş, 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 yavaş.
Sarsmayın beni.
Tamam, arkasını yatır, arkasını yatır aslanım. Ön kalksın ha.
Yavaş.
Hadi.
Sarsmayın.
Çek Asım, çekin.
Tamam hadi.
Hadi.
Çek şunu be!
Yatır birazcık daha şöyle.
Ay.
Hadi dön, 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 dön.
Ay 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 yavaş yavaş.
Döne döne başımı döndürdünüz iblis.
Ah.
Yavaş.
Bitti babacığım, bitti, geldik bak.
Ah. Nerede kaldınız ayol?
Bitmiyor ki çeneleri, az daha parçalıyorlardı beni.
Ha, bir de bu eksikti, tövbeler olsun ya Rabbi.
Neyse ucuz atlattık. Hepimize geçmiş olsun.
Ah, ah.
Hazır mı eniştemin yatağı?
Hazır hazır, hadi yatıralım.
Yok, yatmayacağım, oturacağım evimde biraz.
Aa, yatacak dedi doktor ayol, duymadın mı?
İyiyim, bir şeyim yok.
Eniştem eniştem, inat etme yatalım. Yoruldun, böyle olmaz.
Şöyle babacığım, hoppalıcık yaparız. Asım yakala.
Hadi enişte.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi.
Ah, yavaş! Ah, bırakın beni! Ay, ay, yapmayın,
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
gıdıklanıyorum!
Of ya Rabbi, ne huysuz adam.
Durun!
Dikkat edin, dikkat.
Yatmayacağım dedim size!
Ya eniştem olmaz ya.
Çekiştirmeyin beni!
Hadi yatalım ya.
Yavaş yavaş yavaş.
Ah, yavaş, yavaş! Ay, ya, yapmayın!
Kaldır kaldır.
Ay, ay, ah, ay.
Aa, yat kurban olayım Halil Bey, yoruldun ha.
Ah, yapmayın, gıdıklanıyorum.
Tutmadan nasıl yatıracağız baba?
Gıdıklamayın adamı ya.
Bırak.
Tutma orandan iblis.
Yavaş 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 yavaş. Bırak bana.
Yavaş.
Ah, aa!
Ah, belim.
Vah babacığım
Ah, ah, ah.
Ah,
vah.
Aman be, taş gibi yuvarladınız adamı.
ah, belim. Ah,
İyileşeceği varsa da iyileşmez artık.
Sus kız, ağzını hayra aç.
ah,
Hadi hadi çıkın dışarı. Dinlenecek adam, hadi.
Hadi aslanım, bırakalım da uyusun. Hadi.
Öf.
Çıkıyoruz canım.
Hadi Cafer.
ah.
Heh, hadi.
Faydalarından çok zararları var. Başım şişti vallahi.
Şuradan Allah'ın izniyle bir kalkayım, kıracağım boynuzlarını bunların Sultan Hanım. Gülsüm nerede?
Aman gelir mi o canım? Miras düşünür ancak o, miras.
Ah, gelecek.
Gel şöyle gel. Ay.
Ah, gelecek. Doktor hanımı da getirecekmiş.
Ay.
Bakacak.
Ah. Ya şöyle ha.
Ah.
Şimdi aslanım, laf aramızda. Tabii onun yanında böyle konuşmuyoruz ama eniştemin halini hiç beğenmiyorum.
Yapma be Hüseyin.
Vallahi ben de beğenmiyorum enişte. Doğru söylüyor.
Kendimizi kandırmayalım aslanım. Kalkamaz artık o yataktan.
Bak, vah canım bak. Ne yaparız? Doktor öyle söylememiş ama.
Bakma sen doktora. Onlar öyle konuşur. Adam tam imparatorluğunu kuracakken göçtü be. Yazık.
Bize yazık değil mi Hüseyin abi? Biz ne olacağız?
Ağlama Asım. Beni de ağlatacaksın şimdi. Vah babacığım vah. Köpekler güler halimize. <laughs>
Yavaş aslanım yavaş. Duymasın bunları eniştem. Ağlanmaz mı böyle bir ekonomi devinin arkasından? Tam vakfını kurmak üzereydi. Köprüler, işhanları, süpermarketler. Halil Efendi Üniversitesi.
Vah babacığım vah. Ne yaparız biz onsuz? <laughs>
Ne yapacaksın? Allah gecinden versin ama gitti bütün servet. Battı imparatorluk, battı.
Aa, ne oluyorsunuz ayol? Ağlıyor musunuz yoksa?
Hani Allah gecinden versin. Hani ölürse ne yaparız dedik de sultanım. <laughs>
Ölmez ayol, o ölmez. Maşallah var vallahi. Şöyle elimden bir tuttu.
<laughs> Yatağa atıyordu beni neredeyse.
Ne dedin kız? Anam! <laughs>